Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı'na ait silahlı insansız hava araçları, Menbiç'in doğusunda yer alan Tişrin Barajı hattında P K K Y P G terör örgütüne üyesi teröristlerin kullandığı bir gözetleme merkezini hedef alarak imha etti. Bölgede eş zamanlı olarak şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Tişrin Suriye Tel ve Sakaviye hattında Suriye Ordusu birlikleri ile S D G terör örgütü üyesi teröristler arasında yoğun çatışmaların sürdüğü bildiriliyor. Sabah saatlerinde Y P G terör örgütü üyeleri Suriye Tel Tepesi'ne sızma girişiminde bulundu. Ardından Namiye ve Sakaviye köylerine topçu ve havan saldırısı düzenledi. Buna karşılık Suriye ordusu angajman atışlarıyla karşılık verdi. Çatışmalar sırasında Suriye Tel Tepesi'nin gerisinde Y P G terör örgütüne ait bir F P V saldırı dronu havada imha edildi. Suriye Savunma Bakanlığı, S D G terör örgütünün Halep'in doğusundaki Telmaz, Alsa ve Keyariye köylerini havan toplarıyla vurduğunu açıkladı. Açıklamada, güçlerimiz, S D G terör örgütünün bilinmeyen nedenlerle kontrolü altındaki Umtine köyüne roket attığını tespit etti. Suriye ordusunun Umtine köyünü hedef aldığı iddiasını reddediyoruz, saldırıyı S D G terör örgütünün gerçekleştirdiğini teyit ediyoruz. S D G, Halep'in doğusundaki sivilleri sistematik olarak hedef almaya devam ediyor. S D G terör örgütünün Keyariye'de işlediği katliamda iki şehit ve üç yaralı oldu. Suriyelileri koruma ve güvenliklerini sağlama görevimizi sürdürüyoruz. Umtine katliamının sorumluluğu tamamen S D G terör örgütüne aittir ve kamuoyunu yanıltmakla suçluyoruz denildi. Suriye Cumhurbaşkanı Şara da S D G terör örgütünün Aralık ayına kadar Suriye'ye entegrasyon konusunda ayak sürmeye devam ederse, bölgede Türkiye'nin askeri operasyonu gündeme gelebileceğini açıkladı. Şara, S D G ve P K K içindeki bazı gruplar anlaşmanın uygulanmasını sabote etti ve süreci yavaşlattı. S D G terör örgütünün Kuzeydoğu Suriye'deki statükosu yalnızca Türkiye için değil, Irak için de ulusal güvenlik tehdidi oluşturuyor. Suriye zaten yüzde doksan oranında ademi merkeziyetçidir. Toplum federal sistemi veya ademi merkeziyetçiliği tartışmaya hazır değil. Bu talepler özünde ayrılıkçı. Buraya Kürtlerin haklarını talep etmek için geldiyseniz, zahmet etmeyin. Bu hakları korumak ve Kürtlerin Suriye'nin eşit vatandaşları olmasını sağlamak benim temel ilkemdir. Kürtlerin haklarını sizden daha fazla önemsiyorum dedi.
Öte yandan Türkiye ile İsrail arasındaki gerilim her geçen gün artarken, İsrail tarafından kışkırtıcı açıklamalar ise devam ediyor. İsrailli emekli Tümgeneral Yitzhak Birik, Mısır ordusunun, İsrail devletinin işgali için eğitimler gerçekleştirdiğini savundu. Mısır'ın Sina'daki güçlerinin, barış anlaşmasında izin verilenden dört kat daha fazla olduğunu ifade eden İsrailli general, Mısır, Sina'da İsrail ile savaş için altyapı hazırlıyor. Mısır ordusunun sevkiyatı için Süveyş kanalı üzerine yüzlerce geçiş yapılıyor. Mısır ve Türk orduları, yakın zamanda en büyük ortak deniz tatbikatlarından birini gerçekleştirecekler. Mısır, Arap ülkelerine İsrail'e karşı harekete geçme ihtimaliyle liderlik ediyor. Sonuç olarak Mısır, İsrail'e karşı düşman hale geldi ve barış anlaşması, sadece kağıt üzerinde, değerini kaybetti dedi. İsrail ordusunun Suriye'de Türkiye ile gerilime hazırlanması gerektiğini aktaran İsrailli general, Türkiye, NATO'nun ikinci büyük ordusu ve sürekli güçleniyor. İsrail Hava Kuvvetleri'nin ciddi bir teknolojik avantajı var, özellikle F otuz beşlerle, ancak Türkiye asker sayısı ve donanma noktasında üstün. Türkiye ayrıca balistik füzeler üretiyor. Türkiye'nin Suriye'deki askeri konuşlanması ve operasyonları, İsrail ordusunun hazırlığını gerektiriyor. İsrail, Türkiye'nin sınırlarına konuşlanmasından endişe ediyor, ancak İsrail ordusunu büyütmek ve Türkiye ile çarpışmaya hazırlama çalışması yok. Türkiye'nin Suriye'yi ele geçirmeye veya en azından Kürtleri bastırmaya çalışması, İsrail'e dost güçlerle çatışmaya yol açabilir. Türk Hava Kuvvetleri büyütülüyor, yeni füzeler geliştiriliyor, Suriye ordusu Türk silahlarıyla donatılıyor. Bunlar gelecekte İsrail'e karşı kullanılacak. Türkiye'nin artan bir menzile sahip balistik füzeleri, İsrail'i hedef alacak dedi. Diğer yandan Milli Savunma Bakanlığı, Türkiye ile Mısır arasında on üç yıl aradan sonra ilk kez Doğu Akdeniz'de ortak deniz tatbikatı düzenleneceğini duyurdu. Türkiye-Mısır Dostluk Denizi adıyla icra edilecek özel harekat tatbikatı, yirmi altı Eylül tarihine kadar devam edecek. Öte yandan Yunan Hükümet Partisi Milletvekili Angelos Sirigos Güney Kıbrıs Rum yönetimine İsrail hava savunma sisteminin yerleştirilmesiyle ilgili olarak, Türkiye, Kıbrıs'ın savunmasının herhangi bir şekilde güçlendirilmesine karşı, sevk edilen sistemler etkili olduğunda daha da rahatsız oluyorlar. Radarın Türkiye'nin içini de görüyor olması tehdidi daha da yakın hale getiriyor.
Toplanılan veriler İsrail ile de paylaşılacak, Ankara bundan özellikle rahatsız. Türkiye sevkiyat nedeniyle birçok yönden rahatsız, Kıbrıs silahlandırılıyor, sistem güçlü, Türklerin arka bahçelerini gözetliyor ve bilgileri İsrail'e gönderiyor. İsrail, Türkiye üzerinden Suriye'ye nelerin sevk edildiğini görmek istiyor. Türkler, Suriye'yi arka bahçeleri haline getirmek ve İsrail'in dibine silah sistemleri yerleştirmek istiyorlar. İsrail bunu kabul edemez. Bu sevkiyatın devasa bir jeopolitik önemi var dedi. Diğer yandan Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği silah ve savunma sistemleri birçok ülke tarafından envanterine katılıyor. Türkiye'ye birçok alanda ambargo uygulayan Avrupa ülkeleri ise Türkiye'nin geliştirdiği silah sistemlerine muhtaç durumuna geldi. NATO, Rusya'dan gelen artan insansız hava aracı tehditlerine karşı erken uyarı ve müdahale kabiliyetlerini güçlendirmek amacıyla Polonya ve Romanya'ya Türkiye'nin gelişmiş Merops gözetleme sistemini konuşlandırmaya başlayacak. Euroactiv sitesinde yer alan haberde, NATO'nun, Türkiye'nin çok spektrumlu geniş menzilli optik gözetleme sistemini, Rus insansız hava araçlarının müttefik hava sahasına yönelik ihlalleri konusunda artan endişeler arasında Polonya ve Romanya'ya konuşlandıracağı belirtildi. Haberde, bu hamle, Polonya makamlarının on Eylül gecesi yaşanan on dokuz hava sahası ihlalini duyurmasının ardından geldi. Söz konusu olaylar, NATO'nun doğu kanadında daha güçlü gözetim çağrılarını artırdı. Türk savunma sanayi şirketi Aselsan tarafından geliştirilen çok spektrumlu geniş menzilli optik gözetleme sisteminin helikopterlere ve insansız hava araçlarıyla entegre edilebildiği, bulut ve toz içerisinden düşman sistemlerini tespit edebildiği belirtiliyor. Sistem ilk kez iki bin yirmi iki yılında kamuoyuna tanıtılmıştı denildi. Alman haber ajansına göre, sistemin kullanımına yönelik eğitim, Ukrayna'nın desteğiyle önümüzdeki haftadan itibaren başlayacak. Analistler, bu konuşlandırmanın erken uyarı kapasitesini güçlendirmesi ve Rusya'nın Ukrayna'daki savaşının ve komşu ülkelere taşan etkilerinin kalıcı bir unsuru haline gelen insansız hava aracı tehditlerine karşı tepkilerin hızlanmasını sağlamasının beklendiğini söylüyor. Bu karar aynı zamanda, NATO'nun Doğu Avrupa'daki gelişen hava polisliği stratejisi kapsamında radar ve geleneksel savaş uçağı tepkilerini tamamlayıcı unsur olarak optik gözetleme sistemlerine yönelik daha geniş bir yönelimi de ortaya koyuyor.